Merhaba İçindeki Usta'ya hoş geldiniz. Evet, bunu söylerken bile o intro, eski intro <laughs> zihnimden geçiyordu cennetine dokundu. Ne enteresan işte, zihin altı ay sonra, hatta belki daha fazla zaman sonra bile aynı yere gidebiliyor. Böyle yani. Ama çok şey öğrendik bu altı ayda. Belki hani şu anda sorsanız iki bin yirmi beşin bir beş ayını böyle geçirdiğimize kimse inanmaz yani. Hani ne ara geçti şeklinde. Dualite dünyasında gerçekten öyle ama öğrendiklerimize bakınca, yani öğrendik diyorum, bunun sorumluluğunu almaya niyet ediyorum çünkü yani kıvırmıyorum artık konuyu. Çünkü böyle, e, öğrenip öğrenip bilgi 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 ve gerçekten uygulamasız bir şekilde geçirdik bence yani o oraları da ve şu anda da hatta bazı konularla ilgili hala evet öyleyiz ama niyetim her konuyla ilgili artık eylemsel değişiklik ve harekete geçmekle alakalı ve tüm fokusum bununla ilgili olacak. İçindeki ustanın bazı ufak şeyleri doğdu. İşte uyanış süreci şu anda çok daha fazla böyle işte ağzımızda olan bir şey ve hani bunun algoritması, lagorit-, labirenti falan derken böyle birkaç tane alt başlığa. Çünkü herkes aynı şeyden hoşlanmayabiliyor. Burada kişisel hikayemden ve işte örneklendirmelerle böyle yani günlük konuştuğum bir alan burası. Ama işte uyanış algoritması dediğim yerde biraz daha hani, e, kodlarla ilgili. Yani bu süreçte işimize yarayacak kodlar neler? Yani neleri geçmişten getirmişiz ya da işte doğum haritası, human design gibi ya da bazı araçlar var. Bunlarla ne öğrenebiliriz, kendimizin daha çok farkına varabiliriz gibi bir yerden biraz daha bilgi ama biraz daha hani o bilgiyi küçültmüş ve e, hani daha pratik halde getirmiş, getirmiş olmayı umuyorum ve onu nasıl da hayata dökeriz, e, hayatın içinde onu nasıl kullanırız da e, hep beraber çalışalım istiyorum. Çünkü benim için de o konularda derinleşmek ve e, onu hayata daha aktif bir şekilde el, ele almak, yani hayatta onu daha çok aktif bir şekilde ele almak benim için de çok yeni, yeni sayılır yani. Daha uyanıklık, daha geniş bir şekilde alana <laughs> yayılmaya çalışıyor. <laughs> İzin veriyorum zihin, <laughs> zihnimin izin vermesine. <laughs> Onu fokuslamaya çalışıyorum yani daha doğrusu.
Diğer bir şey de e, Uyanış Labirenti. Orada o da öyle bir isim çıktı ve hani kitaplar çok faydalı diye düşünüyorum. Ben çok aşırı kitap okuyan, böyle zaten okuduklarımı hızlı unutan bir insanım. Yani bunu böyle bir inancım var. Bunu da e, şey yapmak ne, için neler mümkün yani bundan bambaşka faydalanmak için, seçtiğim şeyi değiştirmek için. O orada da o kitapların biraz daha hani kitapları pratik bilgileri hani gibi bir yerden çalışıyor orası da. Ee, onun haricinde uyanış çemberi olacak. O da inşallah hani biz biraz bunları oturtalım, bunlarla ilgili hani derinleşelim kendi süreçlerimizde. Sonra bir araya geldiğimiz, beraber vakit geçirdiğimiz, sohbet ettiğimiz bir alan olabilir uyanış çemberi de. Bunun için neler mümkün, etkinlikler yaptığımız, birbirimize e, fayda sağladığımız öyle bir niyetteyim yani inşallah. Şimdi e, içindeki ustanın e, yani önceki ismimle o zamanki hayallerime şimdi baktığımda e, şey listem var böyle. İşte e, Trello'da ve orada Şubat ayında yani iki bin on iki, ay iki bin yirmi dört on iki Şubat on üç Şubat'ta şeyleri e, kaydetmişim, işte duygu ve düşüncelerle ilgili listeler çıkartmışım. elli tane işte duygu, elli küsür tane düşünce gibi. Ne enteresan ki, ki enteresan değil. <laughs> İşte Serkan hocam, Serkan ustam yani e, bir sürü ustamdan biri o da. E, şey, onun yeni kitabı çıkacak. Hmm, ve orada duygular ve düşüncelerle girdi konulara ve sonra inançlar diye devam ediyor. E, ve eminim ki harika bir kitap. Yani şu anda eminim ki diyorum çünkü henüz hepsini okumaya başlamadım. Bir kısmını bizimle paylaştı sağ olsun. Ve ne eş zamanlıklar böyle işte yani duygular ve düşünceler benim de listesini alıp tek tek üstünde durmak istediğim konulardı. Ve burada da o hayalimi, yani isteğimi daha doğrusu içimden gelen şeyi burada gerçekleştirmek istiyorum. Konu konu ıı, gidebiliriz. Aynı zamanda işte kişisel şeylerle böyle harmanladığımız bir şey olacak. Buranın yeni konsepti bu şekilde devam ediyor yani kısaca. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki podcast'te görüşürüz.